Annem ne yapıyorsun burada? Hadi gel kahvaltı hazır. Ne oldu yavru kuşum?
Ya dün geceden beri Yaman'a yazıyorum, görmedi. Aradım meşgule attı.
Ha. Ya Nesrin söyledi, bağ evinde yangın çıkmış.
Aa.
Yok söndürmüşler de yani onun işleriyle ilgileniyor olabilir.
Olabilir. Ya ama biz bugün nikah tarihi için gün alacaktık ya.
E canım gün daha bitmedi. Hem arayıp durma şöyle zırt pırt. Gel kahvaltımızı yapalım, güzelce hazırlan. Ben gider bir konağa kolaçan ederim. Tamam mı? Hadi. Hadi. Hadi kalk hadi hadi hadi. Yürü. Kız yerim ben seni. Yürü yürü yürü.
Dur kız.
Baba kurban olayım iki lokma bir şey ye, ilaçtan iç. Bak hasta olacaksın.
İstemiyorum hiçbir şey. Evladım yok benim ortada.
Baba Çetin aramaya çıktı yani. Arkadaşlarına falan bakacak.
Gece niye bana söylemediniz ki? Ha? Konaktadır diye düşündüm. Bir şey sormak gelmedi aklıma. Yattım zıbardım. Ne oldu acaba bu kıza diye hiç merak etmediniz mi ya?
Ne bileyim gelir diye düşündük baba.
Ay Muhsin kafayı ütüleyip durma Allah'ını seversen ya. Tansiyon hoplar diye ses etmedik. Hazal'dadır.
Aynen öyle ya. Ayrıca en mutlu günümde yaptığı şeye bak Muhsin babacığım. Yani bütün günümü mahvetti. Resmen rol çalıyor.
Ne alakası var kızım? Şimdi niye öyle söylüyorsun anlamadım ki.
Dün gece size gelip anlatmadan önce ona dedim ki... Yaman bana evlenme teklif etti. Bir hayırlı olsun canım kardeşim. Allah mutlu mesut etsin bile demedi yani. Öylece oturdu kaldı sus pus.
Kıskanmıştır yavrum. Kolay mı bu devirde hem zengin hem efendi hem böyle iyi birini bulmak? Değil mi Muhsin?
Benim halam kıskanç değil.
Ay bu da toz kondurma salasına. Götür. Olur.
Ne oldu Çetin? Haber var mı? Bulabildin mi?
Yok. Okulunu dolaştım, Hazal'a gittim yok. Hiçbir yerde yok.
Oğlum polise gitseydin o zaman.
Ya baba bir dur ya. yirmi dört saat geçmeden polis sanki bir şey yapabiliyor da. Gelsin kemiklerini kırmazsam insan evladı değilim. Kim bilir nerede sürtüyor acaba?
Doğru konuş. Öfkeleneceğine dua et de kardeşinin başına bir şey gelmemiş olsun. Ah be evladım, ah be kızım. Neredesin yavrum sen benim güzel kızım ya.
Feraye, istersen çıkmadan evi arasana. Akşamdan beri merak etmişlerdir.
Ne diyeceğimi bilmiyorum ki.
Telefon yandı denmez tabii. Ne bileyim arkadaşım hastalandı, telefonu bir yerde bıraktım filan. Hadi.
Evet. Hazal hastalandı derim.
Alo.
Hı.
Neredesin kız?
İyi miymiş?
İyiymiş baba, iyiymiş. Arkadaşı hastalanmış, onunla hastanedeymiş. Telefonu da kaybetmiş. Hı. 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 Tamam sen eve gel, evde konuşuruz, tamam?
Oh, oh Allah'ıma şükürler olsun, bin şükür ya Rabbim. Oh çocuk. Oh.
E dedik biz sana Muhsin Baba. Arkadaşlarıyla beraber oturuyordur işte dışarıda. Ne yapacak hanımefendi?
En mutlu günümüzde ölü toprağa serildi üstümüze. Ay neyse. Nesrin. Bir çay koy bakayım. Sana da prova olur. Aleyna Yaman'la evlenecek ya, ben de kayınvalide olarak masada oturacağım tabii.
Tabii devir senin devrin artık Cemile Sultan. Hadi kalk da sultanın lafını ikiletme.
Kız yenge, bana da koysana bir açık olsun.
Hı. Koyarım.
Sağ ol canım benim.
Feraye, iyi misin?
İyiyim. Başım döndü. Midem bulanıyor biraz.
Normal, hamilelik.
Evet. Alışırım herhalde.
Tamam. Üzülmesen mi geçecek?
Kusura bakma lütfen benim. Sinirlerim bozuk, ondan böyle oluyor.
Olsun, tamam. Hadi gidelim.
Yok. Ben artık zahmet vermeyeyim, kendim giderim.
Yani eve gitmeyecek olsam tamam da ben de eve gideceğim. Hem kalma bu halde burada. Hadi. Bulantın geçti mi? Daha iyi misin?
Evet, daha iyiyim.
Şimdi yoldayken sana bir telefon alalım mı? Sonra da sim kartını tekrar çıkartırız.
Yok, gerek yok, ben hallederim.
Tabii ki halledersin de hazır yol üstündeyken diye dedim.
Babam meraktan ölmüştür şimdi. Ben hemen eve gitsem daha iyi olur.
Nasıl istersen.
Bebeğin babasıyla bir sorun var herhalde.
Neden sordun?
Hastanedeyken aramamı istediğin biri var mı dedim. Yok dedin. Hamile olduğunu öğrendiğinde şoke oldun. Sonrasında çok gerildin ki hala öylesin. O yüzden. Ya kusura bakma ben böyle biraz sorgulama hali içindeyim sabahtan beri ama... Neyse aldırma sen bana.
Yo haklısın. Tuhaf tabii. Bebeğimin babası başkasına aşık olmuş. Onunla evleneceğim dedi ve beni terk etti.
Yapma ya. Kötü olmuş. Ama baba olacağını öğrenince pişman olur belki.
Asla bilmeyecek. Söylemeyeceğim.
Niye?
Başkasına aşık oldum, onunla evleneceğim diyen birine senden çocuğum olacak mı diyeceğim.
Bence demelisin Feraye. O da sorumluluk almalı. Hem baksana on iki haftalık dediler. Gebeliği de sonlandıramazmışsın. Ayrıca da kimle evleniyorsa evlensin, defolsun gitsin. Ama çıksın bebeğine soyadını versin, sana da destek olsun değil mi? Affedersin ya ben hem böyle biraz yükseldim, haksızlık falan. Peki evdekiler? Onlar ne der, ne yapar sence?
Asla söyleyemem. Bulacağım ben bir çözüm.
Yani orası öyle de. Bence duygusal davranma yine de. Bebeğin babasıyla bir konuş. Yani çünkü tek başına çok zor.
Ben bebeğimle tek başıma daha iyi olurum. Asla bilmeyecek. Öldü o. Bir ceset artık.
Peki bu ceset buralardan biri mi? Tanıyor muyuz yani?
Ne yapacaksın?
E ne yapacağım? Gidip konuşacağım. Olmadı ağzını yüzünü dağıtırım. Ne yapacağım? Şaka yaptım canım. Bakma öyle. Ha istersen gider ağzını yüzünü dağıtırım da. Ne oldu az önce, bir şey oldu gibi.
Ne oldu?
Sanki böyle dudağının kenarında bir gülümsememsi bir şey gördüm gibi geldi ya da bana öyle geldi bilmiyorum. Biraz daha rahatla diye öyle yapıyorum. O yüzden.
Mahcubum sana karşı. Saatlerdir benimle ilgileniyorsun. Ne kadar teşekkür etsem az.
Feraye, ben bir şey yapmadım. Kim olsa zaten aynı şeyi yapardı. Tamam? O yüzden şu teşekkür faslını bir geçelim ne olur.
Olur.